Destur var mı?
İyi misin diye soracaksan yok. Başka bir şeyse başımla beraber.
Ömer, iyi misin? Bakma oğlum suratıma öyle. Var bir şey işte ya. Ne yapayım ben? Hiçbir şey yokmuş gibi oturayım hayatıma devam mı edeyim?
İyiyim ben, yok bir şey.
He he, iyisin maşallah. Bu mu lan senin iyiyim dediğin? Bana bak bana. Ömer'i arıyorum ama yok. Bambaşka biri bakıyor la bana. Nerede Ömer? Ne oldu Ömer'e? Ha?
Ömer. Ömer öldü. Zehra ile birlikte öldü Korkut. Mezara koydular Ömer. Üzerini toprakla örttüler Ömer. Anladın mı? O eski Ömer yok artık. Bir ceset var karşında. Ölmüş bir adam. Ruhu çekilmiş. Buz gibi bir adam. Bana bir daha iyi misin diye sorma.
Zehra burada olsaydı sana ne derdi biliyor musun?
Yok Korkut! Zehra yok artık. Hiçbir şey diyemiyor bana. Yok! Gitti!
Evet gittiler. Halim de gitti. Efkar Baba da gitti. Zehra da gitti. Hem de öyle böyle değil. Yüreğimizi paramparça ettiler, ciğerimizi söktüler, öyle gittiler. Ne yapalım kardeş? He? O zaman sıkalım kafamıza, sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Sacide anne ne olacak? Hı? Hadi geçtim Sacide anneyi geçmem de. Oğlum diri diri beni mezara koydular diyorsun. Gözümün önünde ben böyle bir şeye nasıl izin vereyim?
Görev devam ediyor. Yeminim devam ediyor. Ben işime devam ediyorum. Değişen tek şey yaşamıyor oluşum.
Ömer. Ömer bak. Bak kardeşim. Her sabah güneş nasıl doğuyorsa biz de öyle devam edeceğiz. Acımızı kalbimize gömeceğiz, devam edeceğiz. Belki saçımız iki tel daha beyazlayacak ama biz devam edeceğiz. Yüzümüze bir hüzün çökecek ama biz devam edeceğiz. Ben bunu burada bırakmam. Üstüme zimmetle. Eğer kafanı sıkmak istiyorsan kendi silahını kullanırsın.
Gel lan buraya.